Selamünaleyküm kankalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün Car Parking Multiplayer ikideyiz. B M W M dört G seksen ikimizi alacağız ve yapacağız. Bir önceki videomuzda iki bin beş yüze yakın coin kasmıştık. Drag yarışlarından o videoyu da şöyle şuralardan bir yerlerden izleyebilirsiniz. Kanala abone olmadıysanız lütfen kanala abone olun ve videoyu şimdiden beğenirseniz çok sevinirim. Bunu sizden ben değil, benden YouTube istiyor aslında. Bu şekilde video çok daha fazla kişiye önerilir ve kitlemizi çok daha büyük bir noktaya ulaştırıp çok daha güzel içerikler üretebiliriz. Haydi devam edelim. Arkadaşlar arabayı dümdüz alıyorum. Aldım. Şimdi arabanın modifiye kısmına başlayacağız. Şöyle bir şey yapalım. Ben bu arabanın modifiyesini ve çıkartmalarını, her şeyini elimden gelen en iyi şekilde yapacağım. Sizlerden ricam videoyu sonuna kadar izleyin ve videonun sonunu izledikten sonra sizce araç ne kadar eder? Bitmiş hali e, yorumlar kısmına yazın ve bir sonraki videoda bu arabayı o fiyattan satmaya çalışalım. Haydi başlayalım modifiyemize. Önce görsel ayarlar diyelim. Şimdi bu arabaya çok fazla bir şey eklemeyeceğim işin açığı görselden. Zaten gerek de yok. Sadece şu küçük spoilerını beğendim. Bunlar filan acayip abartı, bana göre yakışmıyor. Sadece şu küçük eklentiyi ekleyip e, bırakıyorum elli coin karşılığında. Buradan daha fazla bir şey yapmayacağım. Direktman jantlara geçiyorum. Aslında bu jantları yurt dışında seviyorlar. Ama benim çok hoşuma giden bir jant modeli değil. Keza bu jantları da bayağı seviyorlar ama diğerine benziyor. Bu diğerinden bir tık daha fazla yakıştı da. Yine daha orijinal ayarında bir şey yapmayı düşünüyorum. Vallahi orijinal G seksen iki jantına en çok bunlar benziyordu. O yüzden bunları alacağım. Bir saattir jant arıyorum. Aradığım jant meğerse en baştaymış. Ee, ebat ve göbekleri de aşağı yukarı böyle ayarladım. Bunları da sonradan tekrardan bir şekil düzen verebiliriz. Şimdilik bu şekilde ayarlıyorum. Şimdi renk ve çıkartmalar kısmına gelelim. Bu arada M dördün şu yeşil rengine zaten hastayım. Yeşil arabayı çok severim. Rengini belki hiç bozmayabilirim. Duruma göre bakacağız. Beyler biraz renk denedim ama yani mesela beyaz bir tık içime sindi ki ben beyaz araba hiç sevmem. Siyah çok e, sönük kalıyor. Mesela şöyle kırmızı veyahut da turuncu tonlarına oynayayım biraz desem. Bak turuncu da olabilir. E kanka ben yeşil araba seviyorum ya. Bu arabanın rengi zaten güzel yani. Belki de oyunda rengini oynamayacağım tek araba bu olabilir. O yüzden bu renkle devam edeceğim şimdilik. Videonun sonunda tekrardan bir deneriz.
Oğlum bir an aklım çıktı bu arabaya logo mu yapılmıyor diye. iki bin beş yüz coin'i boşuna harcadık demiştim ama meğersem bunun içine atabiliyormuşuz. Belki bu şekilde daha kaliteli de çıkıyor olabilir. İnşallah öyledir. Hadi devam ediyoruz. Kanka zafer daima yananlarındır. Hakikaten hiç bozulmadı ve etrafındaki nikelajı bile var. Bence gerçekten güzel oldu. Şöyle hemen trink diye onaylayalım. Çiçek, bebek. Bak zaten bunu belki birçoğunuz biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için tekrar göstereyim. Ee, tekrar logo yapmaya uğraşmamak güzelmiş. Ben meğersem boşuna hamallık çekiyormuşum. Bunların hepsini kopyalayıp şöyle arkaya da tekrardan e, atabiliyormuşuz. Ben bunları tek tek yapıyordum eski videolarda. Ee, bir tık bizim eşekliğimiz mi diyeyim artık bilmiyorum ama böyle bir kolay yönü varmış ve bu arabada bozulmamasına gerçekten çok sevindim. Keşke bütün arabaları bu ayarda bozulmayacak şekilde yapsalar.
Evet beyler, arabamızın görsel olarak modifiyesi bitti. Ee, şimdi de zaten S elli sekiz motor, e, şeyin üzerinde de geliyordu zannediyorum ki B M W E altmışın. Bence gayet güzel bir motor. Fullemeyi yine bu motor üzerinden yapacağım. Evet beyler, arabamız bitti. Ee, dediğim gibi rengini bozmadım. Jantları bir tık daha sarıya çevirdim. Plakamızı da sıfır altı baron yaptım. Ön ve arka plaka kare şekilde. Yani önü dikdörtgen koymayı da düşündüm. Komple plakayı kaldırmayı da düşündüm. Sizce sizin yorumlarınız ne? Yani bu tasarım ilk çıktığında gözümüze pek gelmemişti ama sonradan sonraya da bir göze oturmadı değil. Yani şu arabanın önünü plaka aslında bir tık da bozuyor yani. Plakayı buradan, e, komple kaldırabiliriz. Keşke oyunda böyle sağa veya sola takabiliyor olsaydık ama maalesef takamıyoruz. Sizce plaka kalsın mı ön tarafta, komple kaldıralım mı? Hani arkada kalsın kesinlikle ama Öndekini koymakla koymamanın arasında da kalmadım değil. Ee, yavaştan yola çıkalım arabamızla. Bu arada mumun optimizasyonu bir tık daha iyiymiş şeye göre. Neydi onun adı? BlueStacks'e göre. Tavsiyeleriniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi Car Parking Multiplayer ikinin acemisiyim. Hani e, tavsiye ve önerilerinizi her anlamda açayım. Oyunla ilgili de, araçla ilgili de. Şimdi bu arabanın piyasasını bir soracağım bakalım. Aşağı yukarı insanlar ne fiyat biçecekler. Siz de e, YouTube e, camiası olaraktan arabaya bir fiyat biçin. Ona göre bu arabayı satalım. Ve oradan gelen parayla da yeni arabalar alsat yaparaktan aralarından beğendiklerimizi sizlere hediye edelim. Yani belli bir noktada bu araba galeri kurmak için <laughs> benim için bir sermaye şu anda. Ne fazlasını istiyorum ne eksiğini abi. Sizce arabanın ederi nedir ve ne yapsak bu arabaya daha güzel olurdu? Yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Chat'e yazalım bakalım chat ne diyecek. Beyler, S A aracın ederi nedir sizce? Böyle yazalım. Ç X Müslim kim yazmış onu? Trade bana yazmış bak, trade diye. Araban ne? B M W M dört yeşil. Bakalım ne teklif edecekler. Çok merak ediyorum. Go to garage. Bro, how much money? <laughs> Money amına koyayım. Nasıl yazayım? Oyunda yeniyim. İlk defa yaptım. Ne eder? Ciddi soruyorum. Ciddi misin? Bak elli M'den aşağı verme kimseye diyor. Kanka sevindim. Bu aracı sattığım parayla garaj yapıp takipçilere hediye edeceğim. Bir nevi garaj param diyebilirim. Evet krallar, yavaştan bir içeriğin daha sonuna yaklaştık. Ee, oyun içerisinde arabayı elli milyondan aşağı kimseye verme dediler. Ama ben arabanın piyasasına hakim değilim çünkü Car Parking Multiplayer ikiye baya baya yabancıyım. Hani piyasasını bilmediğim için benim burada yine en güveneceğim referans noktam e, YouTube'daki siz takipçilerim, değerli kitlem olacaktır. Yani bu arabanın ederi sizce ne? Ederinin altına veya üstüne vermek istemiyorum. Bu arabayı çevireceğimiz nakit miktarının içerisinde benim size çekilişle hediye edeceğim arabaların parası da var. Yani güzel bir paraya verirsek daha güzel araçlar sizlere hediye edebiliyor olacağım. Zaten büyük bir ihtimalle kendime dolanmalık bir iki tane araba yaparım. Gerisini komple çekilişle veririz. Alsat'tan ne düşürdüysek veririz kankacığım, sıkıntı yok.
Ee, günün sonunda içeriğin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer ki bu kanalı görmesini istediğiniz başka arkadaşlarınız da varsa kanalımı arkadaşlarınıza da tavsiye edip e, kanal linkimi onlarla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kanka esenlikle ve sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Sizce arabanın eksiği fazlası var mı ederine yorumlara bekliyorum.